Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir markette ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle desenli metal tepsiler var. Bu şekilde bunlar 35 santim çapında. Fiyatları ise bunların 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bakalım farklı desenleri var mı diye. Evet, şöyle çiçekli bir desen daha var ve bakalım başka şöyle mavi kuşlu bir tane daha var. Şöyle tavus kuşu bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise dediğim gibi 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde. Ve burada da şöyle buzluklar var. Çeşitleri şöyle yuvarlak olanlar var. Ve şöyle uzunlamasına. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve şöyle krem renkte olanı var. Şöyle krem, turuncu ve gri renkte olanlar. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Ve burada da maşa seti var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 59 lira. Üçlü olarak satılıyor. Ve burada da şöyle kaşık seti var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise bunların da 24 lira 50 kuruş. Ve burada şöyle kapaklı desenli saklama kapları var. Bunlar da şu şekilde çilekli olan var. Ananaslı ve burada da şöyle göstereyim sizlere karpuzlu. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar tane fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada da şöyle desenli Lucky markasının şöyle desenli bardakları var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Bakalım farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Bu şekilde ve makarna erişte makinesi var. Bunun da fiyatı 599 lira. Ve Lucky markasının şöyle üçlü bardakları var. Onları da göstereyim. Bunlar da çift renkli. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunların 3 farklı deseni var. Bilginiz olsun. Bu şekilde de farklı böyle deseni var. Onu da göstereyim sizlere. Ve burada farklı bir desen daha var. Bakayım. 3 farklı desen vardı. Fiyatları ise 99 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Love markasının ürünleri.
Ve burada da yine böyle Paşabahçe Lav markasının şöyle saklama kapları var. Bunlar da dikdörtgen oluyor şu şekilde. Fiyatları ise 55 lira ve orta boyu var. Onu da göstereyim. 800 cc çapında. Bunun da fiyatı 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve en büyük boyu var. Kilitli saklama kapların. Bu da 1200 cc çapında. Lav markasının fiyatı ise 99 lira. Ve burada toprak dolma kapağı var. Şöyle fiyatları ise bunların 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kavanozlar var. Bu şekilde en küçük boyun fiyatı 11 lira. Şöyle bayağı küçük. Bu 425 cc çapında. Ve orta boyu var. O da 12 lira. Bu da 660 cc ve en büyük boyun fiyatı ise 13 lira. Bu da 1000 milimlik oluyor. Evet, burada da şöyle pirinç süzgeçleri var. Onu da göstereyim ama şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. Krem ve pembe renkte. Pardon, beyaz renkteymiş. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatlarını göremedim ve burada da yine böyle sürgülü kapaklı erzak kapları var. Bunların da fiyatları en büyük boyun fiyatı 100. Şöyle göstereyim. Bu orta boyu 7,5 litrelik oluyor. Fiyatı ise bunun 109 lira ve burada en büyük boyu var. Onun da en büyük boyun fiyatı 139 lira. Orta boyu var 109 lira ve en küçük boyu var. Onun da fiyatı 99 lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Bu en küçük boyu oluyor arkadaşlar. 5 litrelik oluyor. Gayet de güzelmiş. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Masa örtüleri var. Onu da göstereyim. Şöyle. Fiyatları ise 135 lira bir fiyatı var ve şöyle sevimli peluşlar var. Şu şekilde. İki adet böyle farklı farklı. Fiyatları 219 lira bir fiyatı var. Ve mikrofiber şöyle bulaşık altlıkları var. Şöyle farklı farklı desenleri var. Bu şekilde çok güzel desenleri var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Bir bakalım başka.
Evet, burada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da Arzu markasının blender var arkadaşlar. Şöyle çift taraflı paslanmaz çelik bıçaklı. Bunun fiyatını şu an evet, doğrayıcı Arzu'nun 3 yıl garantili fiyatı gördüm arkadaşlar. Fiyatı ise 1190 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün şöyle göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle evet, burada da şöyle erkek şortları var. Bu şekilde büyük beden, fiyatı 129 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bakalım başka, burada da şöyle tarhana torbaları var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Şunun fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstereyim. Bunlar böyle. Bir de böyle süzme bezleri var. Bunu da şu anda fiyatını göremedim. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Ve bakalım başka, burada da şöyle pijama takımı var. Kadınlar için şöyle düğmeli crop short pijama takımı. Bunun da şöyle bakalım fiyatları. Evet, 200 ne kadarmış? 249 lira bir fiyatı var. Ve burada böyle şapkalar var. Şu şekilde şöyle göstereyim. Bunların da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim bu şekilde. Bakalım başka. Evet, burada da güzellik seti var. Kız çocukları için bu şekilde fiyatı 149 lira. Ve burada da şöyle cüzdan var. Kadınlar için fiyatı 49 lira. Bir fiyatı var ve burada boyun tasmaları var. Kediler için şu şekilde. Ve köpekler için olanı da var arkadaşlar. Şöyle tasma çeşitleri, fiyatları 29 lira 50 kuruş. Ve burada da yine böyle tüy toplama aleti var. Fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kemerler var arkadaşlar. Onu da şu anda göremedim fiyatlarını. Birçok fiyatı şu anda yok. Evet, burada şöyle kedi boyun tasması 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle köpekler için pet tarağı varmış. Şöyle onun da fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle köpekler için eldiven var. Fiyatı 59 lira ve burada olta kedi oyuncağı varmış. Burada böyle bu şekilde. Fiyatları 49 lira ve pati temizleyici var. Bu şekilde fiyatı 119 lira bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle köpek ödül oyuncakları var. Fiyatları 159 lira ve otomatik tasma var. Fiyatı 59 lira ve burada da şöyle toplar var arkadaşlar. Onları da şu anda göremedim fiyatlarını. Ve burada da yine böyle bu hafta kedi ve köpekler için bayağı çok güzel ürünler var. Bunlar da ne kadarmış? 119 lira. Pardon, bu 59 liraymış. Ve burada da su geçirmez koltuk kılıfı varmış. Fiyatı 179 lira bir fiyatı var. Uçan prizma, frisbee toplar var. Fiyatı 199 lira. Ve şehir başlangıç setleri var. Fiyatları 349 lira. Ve burada da şöyle balonlar var 8'li. Fiyatı 17 lira 50 kuruş. Ve burada Barbie bebek var. Fiyatları ise 299 lira. Oyuncak arabalar var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Ve burada da metal arabalar var tekli. Fiyatı 69. Ve burada da yine böyle dinozora dönüşen robotlar. Fiyatı 149 ve blok oyuncaklar var. İş araçları fiyatı 69 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Ören Bayan'ın yumak dora ipleri var ve kristal yumakları var bu şekilde. Bunların fiyatları 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar galiba evet şöyle altta farklı farklı renkleri var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar üçlü olarak satılıyor ve burada da yine böyle üçlü olarak satılıyor bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel renkleri var. Şöyle evet bu şekilde alt kısımda aynı şekilde varmış. Evet bu şekilde böyle farklı farklı renk seçeneği var. Fiyatları ise 89 lira. Bunlar bilginiz olsun üçlü olarak satılıyor. Evet burada da şöyle Casilda Home'nin ikili paspas setleri var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Böyle yumuk yumuk çok yumuşakmış. Ve burada da yine böyle kavanoz kapakları var. Fiyatları 1 lira 65 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Bunları da dediğim gibi fiyatı 1 lira 65 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.